Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Konya yerel basın olarak Ereğli'de bulunan Türktaş Altın Mücevherat İşletme sahibi Mustafa Türktaş ile birlikteyiz. Mustafa Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz sizlere. Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Mustafa Türktaş kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Sektöre girişimiz eee, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Ereğli'de başladı.
Hı hı.
Eee, buranın ilk kuyumcularındanız.
Aa, süper.
İşte babadan, dededen devraldık.
Hı hı.
Yaklaşık altı yedi yıldır da eee, ben devam ettiriyorum.
Süper. Sizlere geldi bu gelenek. Sizden de belki oğlunuza <laughs> devam eder.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ee, peki dışarıdan burayı bilmeyen bir misafirimiz geldi. Ee, ne gibi hizmetler alabilir? Ereğli halkına biraz bunlardan bahsedelim.
Şöyle birçok hizmeti eee, alabilir, şöyle söyleyeyim. Pırlanta ürünlerde, takı gruplarında, yatırımlık bilezik, çeyrek, cumhuriyet, ziynet eşyalarında, has altınlarda, döviz, alım satım, saat, her türlü içeriği bünyemizde barındırıyoruz.
Hı hı. Süper. Ürün yelpazesi gen- geniş yani burada.
Aynen.
Ee, peki ürünlerinizi nereden tedarik ediyorsunuz? Bunlardan bahsedelim.
Ağırlık olarak İstanbul toptan çalışıyoruz. E, sayılı markalarla bayilik anlaşmalarımız mevcut.
Nelerdir bunlar?
Koçak Gold, Koçak Pırlanta, D-Diamond, Atasay, Label gibi e, belli başlı markalarla çalışıyoruz. Daha birçok marka var yani sayacağımız.
Süper. En en iyilerini tercih ediyorsunuz tabii ki.
Evet, tabii ki.
Tamam.
Yani kalite olarak da e, müşteriye sunabileceğimiz şekilde yani en iyisini seçmeye gayret gösteriyoruz.
Süper.
Saat olarak da işte saaten saat bayisiyle bayiliğini yapıyoruz, öyle söyleyeyim.
Direkt burada satışlarını gerçekleştirebiliyorsunuz.
Tabii, tabii belli başlı markalarını satıyoruz.
Süper. Peki talep doğrultusunda özel siparişler veya toplu siparişler alıyor musunuz?
Tabii tabii kesinlikle yani biz
Bunlar aşama olarak nasıl oluyor? Yani telefon geldi veya buraya geldi, toplu bir sipariş istiyorlar veya özel bir e, katalogdan ürün gördüler.
evet,
Sizler bunları e, getirtebiliyor musunuz?
evet. İki gün ila on gün içinde istediği ürünü müşteriye yani yüzde doksan, yani yüzde yüz olmasa da yüzde doksan yapabileceğimiz, tabii tabii yani birebir yaptırabiliyoruz yani herhangi bir sıkıntı yok.
Çalıştığınız markalarla tabii ki. Süper. Süper. E, biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. E, bu sektörde yıllardır başarılı bir şekilde hizmet veriyorsunuz. Öncelikle sizleri tebrik ediyorum. E, sizlere göre bu işin incelikleri nelerdir? Yani dedenizin, babanızın e, bu iş sizlere geçti çünkü. E, incelikleri, başarının sırrı sizce nedir?
Biliyorsunuz altın Dünyada en, en değerli şeydir.
En değerli şey. Aynen öyle.
O yüzden yani tamamen güven.
Karşılıklı güvene dayalı diyorsun.
Karşılıklı güven, evet. Müşterilerimize olan güven diyaloğu, başka bir şey değil. Müşteri memnuniyetimiz.
Süper. Herhangi bir sorun yaşadığınızda tabii ki sizler, e, direkt hizmet sağlıyorsunuz.
Ya sattığımız ürünün satana kadar değil, her zaman arkasındayız yani.
Bu en önemlisi zaten aslında.
Satıldıktan sonra da her zaman arkasındayız.
Süper. E, bölgenizde birçok bu sektörden firmalar var. E, sizleri diğerlerinden ayıran özellik nedir? Şimdi ürün yelpazesi olarak evet, yani ben, e, öne çıkan, e, bir özellik bunu görüyorum. Çünkü işletmeniz gayet güzel.
Evet.
Tasarımı, donanımı zaten içeri girerken ister istemez bir güven sağlanıyordur. Çünkü çok fazla, e, bu bölgede bu tarz bir kuyumcu, e, dekorasyonu görmedim.
Evet. Biz elimizden geldiğince en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Yani ürün olarak, ürün bazında ya birçok ürünü genelde elimizde bulundurmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Çünkü müşteri girdiği zaman boş çıkmasın ve istediği ürünü bulabilsin diye. Ve bunun yanında fiyat konusunda yani gayet objektif bir şekilde açık. Her şey açıktır yani. O yüzden e, fiyatta, güvende, memnuniyette asla taviz vermiyoruz.
Süper. Peki çalışma saatleriniz nelerdir?
Çalışma saatlerimiz sabah sekiz buçuk dokuz arasında açılır.
Hı hı.
Akşam yaz saatleri, tabii yaz kış e, değişiyor ama
E, peki Türktaş Altın Mücevherat Konya'nın tam olarak neresindedir ve nerelere hizmet etmektedir?
şöyle söyleyeyim, Konya'nın Ereğli ilçesine bağlıyız. Konya Ereğli merkezdeyiz.
Hı hı.
Uzun çarşı içindeyiz şu anda.
Hı hı.
Ee, yıllardır da burada hizmet etmekteyiz ve şöyle sosyal medyadan da geri dönüşlerle işte bütün yurt içine kargolarımız mevcuttur yani.
Hı hı. Siparişler, hatta buraya gelmeden önce bir İstanbul'a sipariş çıktınız.
Tabii. Tabii, aynen.
Onu da, e, gözümden kaçmadı. E, peki sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve sosyal medyalarınızı paylaşır mısınız bizlerle?
Tabii, e, sosyal medya hesaplarımız Türktaş Kuyumculuk, daha doğrusu et Türktaş Kuyumculuk olarak arattığı zaman her türlü çıkıyor yani.
Hı hı. Direkt iletişim bilgilerinizden de oradan iletişime geçebilirler.
Tabii. Tabii.
E, son olarak sizleri tercih eden müşterilerinize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Bütün müşterilerimize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Ee, hizmetlerimizi daha iyiye inşallah götürmeyi hedefliyoruz.
İnşallah. Herkes de bütün Ereğli halkını da, e, süper.
Bir çay içmeye bekliyoruz inşallah.
Buraya da davet ediyoruz görmeleri için.
Evet.
E, ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Hem Ereğli halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Umuyorum uzun yıllar boyunca isminiz ön planda hizmet verirsiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
İşimin uzmanıyım.